Bir yaz tatilinin ardından okullar açılıyor. Çocuk ve gençler eğlendi, dinlendi. Şimdi okula hazır olmalılar. Bu aşamada neler yapabileceğinizi paylaşmak istedik. Öncelikle rutinlerin tekrar oluşturulması önemli. Özellikle uyku tatilde en çok bozulan rutin. Okul açılmadan iki hafta öncesine kadar erken kalkmaya başlamalılar. Unutmayın, uykuyu düzenleyen kaçta yattığı değil, kalktığı olacak. Yine iki hafta öncesinden geçen sene yapılanlara göz atarlarsa yeni öğretim yılına alışmak kolay olacaktır. Özellikle okumayı yeni öğrenen birinci sınıflar ikinci sınıfa geçerken okuma becerilerini kolaylıkla kaybedebilmektedirler. Peki okula ilk kez gidecek çocuklar okula başlamaya hazır mı? Eğer çocuğunuzun okula hazır olup olmadığı ile ilgili şüpheleriniz varsa çocuk psikiyatrisine başvurabilirsiniz. Hepinize keyifli bir öğretim yılı dileriz.